Evet değerli basın mensuplarımız, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle de yoğun bir mesai harcıyoruz. Biliyorsunuz biraz önce Önsen bölgemizde Kahramanmaraş'ın yeni yerleşim alanlarıyla alakalı yol çalışmalarımızı sizlerle paylaşmıştık. Şimdi de inşallah özellikle kuzey bölgelerimizi ilgilendiren, kuzey ilçelerimizi ilgilendiren entegre katı atık tesisi imza törenimizde sizlerle beraberiz. Burada müşavir firmamız var, müteahhitlerimiz var. İnşallah onlarla bu süreci beraberce yapacağız. Tabii bir taraftan Kahramanmaraş'ı imar, inşa faaliyetlerini sürdürürken bir taraftan da şehrimizi daha nitelikli bir hale getirmeye çabalıyoruz. Bu noktada çevre duyarlılığı tüm ülkemizin gündeminde olduğu gibi Kahramanmaraş'ın da her zaman birinci önceliklerinden biri olacak. Afet sonrası toparlanma sürecindeyiz. Bunun yanında dediğim gibi çevreye de her geçen gün önem verecek projelerimizi hayata geçirmeye devam edeceğiz. Bugün onlardan birini hep beraber yapıyoruz. Biliyorsunuz kuzey ilçelerimizde evsel atıkların depolanması ve geri dönüşümle ilgili uzun zamandır sorunları vardı. Bugün bunun projeleri hazırlandı ve ihale süreçlerini gerçekleştirdi. İnşallah bu proje Afşin, Elbistan, Ekinözü, Göksun ve Nurhak ilçelerimizi kapsayacak. Afşin Suluk mevkiinde inşa edilecek bu projemiz. Bu projemizle beraber kuzey ilçelerimizdeki evsel katı atık sorunumuzu çözeceğiz ve vahşi depolamaya inşallah son vermiş olacağız. Ve aynı zamanda çevre ve görüntü kirliliğini de bu vesileyle bitirmiş olacağız. Proje kapsamında düzenli depolama sahası, çöp sızıntı suyu arıtma tesisi, transfer istasyonları ve düzensiz depolama alanlarının rehabilitasyonu ve taşınma işlemlerini inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Yatırım bedelimiz 18 milyon euro. Yani bugünkü rakamla 635 milyon Türk lirası. Filit 2 kapsamında gerçekleştiriyoruz bu projemizi. Bu projemizin kendi bütçemiz açısından da önemli bir tarafı şöyle anlatmak isteriz. Bu projemizin %95'i hibe kapsamında yapılmış olacak. İnşallah projemizi de 2025 ayının Kasım ayında tamamlamış olacağız. Tabii bu öngörümüz. İnşallah biz müteahhit firmamıza çok çok güveniyoruz. Onların gerçekten yapmış olduğu işlerde başarılı olduğunu düşünüyoruz ve bu Kasım ayında olabildiğince öne çekmeye çalışacağız. Müşavir firmamızla beraber inşallah bu yatırımın Kahramanmaraş'a bir an önce kazandırılması anlamında iradeyi koymuş olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı olsun.
Oldu bu sürece ve pek çok tesisimiz yapıldı. Kuzey ilçeleri tesisimizde bu son yapılacak olan tesislerden bir tanesi. Biliyorsunuz şu ana kadar çöpler evlerimizden alınıyordu karışık atık olarak. Bu atıklar götürülüp belirlenen doğadaki herhangi bir noktaya boşaltılıyordu. Ve bu noktada hem rüzgar hem hayvanlar, köpekler ya da insanlar tarafından da doğaya rüzgarla beraber dağılıyordu. Hem çevre kirliliği hem de görüntü kirliliği yaratan çok ciddi bir sorun olarak karşımıza duruyordu. 2012 yılında Kuzey ilçelerinin katı atık entegre tesisi projelendirme süreci aslında başladı. İPA 1 programı kapsamındaydı. Maalesef ÇED süreçlerinin gecikmesi nedeniyle İPA 1 programı kapsamında değerlendirilemedi. İPA 2 kapsamı içerisinde de proje bütçesinde kısıtlamalar olması nedeniyle program dışında kaldı ama Dünya Bankası'nın FRIT hibe programı kapsamında bu proje program kapsamına alındı. Entegre düzenli atık depolama tesisimiz şu, çöplerimiz kaynağında olabildiğince ayrıştırılmaya çalışılacak. Ayrıştırılacak dediğimiz şey şu, ikili toplama sistemini Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığımız uygulamaya soktu. Kaynağında katı atıklar, geri dönüştürülebilir atıklar ve mutfak atıkları, evsel atıklar olmak üzere iki ayrı noktada toplanacak. Bu toplanan atıkların geri dönüştürülebilir atıklar mekanik ayrıştırma tesisinde tekrar ekonomiye kazandırılmak üzere yeniden işlenecek. Evsel atıklarda mekanik ayrıştırma tesisinde kompost tesisi ve düzenli depolamaya gönderilecek tesis atıkları olarak şekillendirilecek. Proje kapsamında bir sızıntı suyu arıtma tesisi var. Sızıntı suyu arıtma tesisi şu: çöplerin döküldüğü saha membran su geçirmez membran dediğimiz bir saha örtüsüyle kaplanıyor. Çöpler buraya ayrıştırıldıktan sonra doğaya zarar vermeyecek şekilde getirildikten sonra gömülüyor. Bunlar çeşitli örtü tabakalarıyla örtülüyor. Burada üretilen gaz yine enerji üretimi için kullanılıp buradan elektrik enerjisi elde ediliyor. Dolayısıyla ekonomiye bir de böyle bir katkı sağlamış olacak. Ve kompost tesisinden elde edilen kompostlar ise tekrar tarımsal arazilerde kullanmak üzere kullanılabilecekler, devam ettirilecekler. Projenin kapsamı evden alınan çöpün tamamen doğaya zararsız hale getirilecek, ekonomiye de katkısı sağlanabilecek şekilde dönüştürülmesini hedefliyor.